Mila anneciğim, anneciğim nereye gittin ya? Mila ne yapıyorsun?
Karton ket beni gene kaçırdı.
Ne karton keti anneciğim, saçmalamayın. Bütün çikolataları dökmüşsünüz buraya, inanmıyorum size ya. Mila elinde de bir sürü çikolatalar var. Ya inanmıyorum sana ya. Mila ne yapıyorsun anneciğim, koltuktan koltuğa zıplıyorsun. Karton ket diye bir şey yok. Bilmiyor musun sen bunu? Nilya ablan hala da karton ketin olmadığını öğrenememiş ya. Mila anneciğim, siz bu çikolataları neden dağıttınız? Bana onu söyle ya. Ne yapıyorsun sen bu çikolataları toplayıp toplayıp nereye gidiyorsun Mila? Anneciğim atıp atıp durma oralardan, ben nasıl toplayayım?
Bak anne. Bak.
Ne demek bak, orada bir şey mi var?
Bak. Evet. Karton ket.
Mila, Mila sen kedi mi çağırdın eve?
Bak hadi.
Hii, dur bakayım bakalım. Burada mı? Gerçekten burada mı? Hii, Mila gözlerini gördüm. İnanmıyorum. Mila eve mi çağırdın keti? Gel anneciğim çabuk. Anneciğim çabuk bu tarafa doğru gel. Mila anneciğim çabuk çıkmamız lazım. Çabuk gel. Ay kedi aramışsın, inanmıyorum sana ya. Gerçekten evimize gelmiş.
Bebek.
Bebiş mi? Eyvah bebiş orada kaldı. Ne yapacağız şimdi Mila? İnanmıyorum ya. Ay kete doğru gidiyor bebiş. Bebiş kete doğru gidiyor. Ne yapacağız? Ay orada bak sesleniyor ona. Eyvah yanına gitmese bari Mila. Mila anneciğim ket yanına gidiyor.
Anne, anne fikir geldi. Ön olarak böyle yapalım mı?
Keti yanına. Öyle yaparsak korkar mı acaba ket?
Korkar.
Bilmiyorum ki.
Evet.
Gel şuradan bir bakalım bakalım kardeşine ne yapıyor bu ket? Ay inanmıyorum. Nilya ketin yanına doğru gidiyor. Ay eyvah ket ne yapacak acaba Nilya'ya? Ay kötü davranmasa bari ya. Ay oyun mu oynuyor onunla? Baksana Nilya da yanına doğru gitti. Mila anneciğim, anneciğim bu ketle oyun mu oynuyor?
Anne ben de oyun oynadım. Ben de oyun oynadım.
Anneciğim gitme, gitme anneciğim, belki kötü bir şeyler yapar.
Ben de oyun oynadım. Anne ben de oyun oynadım anne.
Anneciğim Nilya'yı nasıl kurtaracağız? Ay gitti bunlar ya. Eyvah eyvah. Ay Mila neden ağlamaya başladın anneciğim birden? Gel çabuk yanıma. Ket sana kötü bir şey mi yaptı yoksa anneciğim? Ay elini mi tırmaladı Ket? İnanmıyorum ya. Ay Nilya'ya ne yapacak o zaman ya? Mila'nın elini cırmaladıysa Nilya'ya da bir şey yapar. Bakayım anneciğim. Ay kıyamam anneciğim sana ya. Ne kadar kötü olmuş benim güzel kızım. Sen burada bekle şimdi. Ben bir kardeşini kurtarma planı yapacağım. Ne yapayım bakalım? Çıkıyor mu bu ket? Ne yapıyor belli değil ya. Ne yapacağı belli değil gerçekten. Ay çıkıyor galiba. Ay Nilya ile oyun mu oynayacak? Ne yapacak bu ket? Ay, perdeyi açıyor, bir şeyler yapıyor.
Fikir geldi.
Perdeden geçiyor. Mila senin aklına ne fikir geldi?
Anne, anne fikir geldi. Buradan koşa koşa gidelim, kucağıma alayım. Sonra hemen buraya gidelim.
Tamam hemen kardeşini al gel o zaman. Mila ket gitti galiba zaten anneciğim. Anneciğim galiba ket gitti. Çabuk kardeşini al anneciğim. Çabuk elinden tut getir anneciğim buraya. Ket nereye gitti acaba ya? Evin içinde mi geziyor acaba? Hala daha çikolataları arıyor.
Ay Mila buradan sesler geliyor. Mila galiba galiba balkondan evin içine girdi gene. Evin içinde geziyor. Nilya anneciğim ne yapıyorsun? Seni çağırdım gel dedim. Hiç gelmedin ya. Eyvah eyvah. Nilya burada çikolataları yesin. Gel biz de seninle gidelim, Cat'i arayalım anneciğim.
Anne bir fikir geldi.
Ne geldi anneciğim senin aklına?
Böyle hemen böyle hemen gana gana gidelim basık olsun.
Aa, etrafında dönelim, Cat'in başını mı döndürelim? Çok güzel fikir, çak.
Evet.
Çak. Hadi gidelim şimdi bu planı uygulayalım Mila. Bence bu çok komik olacak. Hadi gidelim. Gidelim. Cat'in etrafında dönünce onun da başı dönecektir. Nerede acaba bu cat ya?
Bakalım ki.
Aa, oraya mı girmiş Mila? İnanmıyorum. Kapıyı gene kapı. Aa, bu ne? Bir şey bir şey geldi Mila. Nereden geldi bu?
Anne bayıldın sen.
Aa, ayıcığın şeyi, evet. Mila kapıyı tırmalıyor galiba anneciğim. Anneciğim galiba sen de mi tırmalıyorsun? Mila bu keti buradan çıkarmamız lazım anneciğim. Bu ket burada olmaz. Ay baksana. Ay galiba onun orada gizli odası falan var. Ay Nilya da açıyor kapıyı. Durun yavaş olun. Yavaş olun bir dakika çocuklar. Eliniz kolunuz sıkışacak artık. Eyvah eyvah. Bu ket nerede? Dur ben de bir bakayım. Eyvah buradaymış. Ne yapıyor bu ket ya? Ne yapıyor bu ket? Mila çabuk etrafında dön. Başı dönsün anneciğim. Çabuk dön etrafında. Dön. Ay başı dönüyor. Mila başı dönüyor. Gerçekten bayılacak şimdi. Çabuk biraz daha dön. Evet anneciğim. Evet. Çak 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 çak. Çak. Bayılttık anneciğim şimdi keti. Şimdi nasıl çekemezsin öyle Mila, nasıl çekeceksin keti? Kocaman ket bu. Mila bu ket çok büyük.
Şimdi buna böyle yaptım.
Aa bak Nilya da seviyor keti. Hayır Nilya hayır.
Şimdi bayıldım bakın.
Aa Nilya bir şeyler yapıyor. Mila anneciğim. Aa baban çıktı, inanmıyorum ya. Mila bu ket değilmiş, bu babanmış, bizi korkutmuş. İnanmıyorum Mila ya.
Geçen gün siz de beni korkutmuştunuz. Ne olmuş yani?
Ya sen bizi korkutmak için mi yaptın tüm bunları?
Evet.
İnanmıyorum sana Hakan ya. Ya Mila gerçekten.
Bugün bugün izinledim. İşe gidiyormuş gibi yaptım. Evde sabahtan beri sizi bekliyorum. Yattım orada koltukların arkasına.
Ya bak koltuğun arkasında bizi bekliyormuş. Mila bayıldı. Mila galiba heyecandan bayıldı. Çabuk Hakan bak. Efendim anneciğim?
Acaba.
Ne acaba, ne oldu gene? Ne söyleyeceksin?
Acaba.
Mila aklına neler geldi anlatsana.
Burada film yapalım mı?
Abur cuburla film mi? En sevdiğim Mila.
Ama Tarkan Cat var.
Nasıl yani karton ket var? Karton ket yok ki anneciğim bak.
Sonradan ben sana gelmiştim anne Tarkan Cat.
Etrafta. Aa. Mila elektrikler gidip geliyor.
Anne ben Tarkan Cat ben gelmiştim Tarkan Cat var diye.
Mila sen söyledin ama ben inanmamıştım.
Fareden Tarkan Cat kokar.
Fareden korkmaz ki, kediler fareyi sever anneciğim.
Anne ya.
Senin elinde fare mi var Mila yoksa?
Anne.
Efendim anneciğim söyle.
Notalarım koktura koktura gelir böyle. Sonra böyle böyle gider böyle kasa kasa böyle gider.
Ama evde olduğundan emin miyiz Mila Cat'in?
Kapıyı açar.
Ya evde başka biri varsa?
Evet. Sakın kaçma artık korkuyor.
Karton ket mi geldi gerçekten? Sen mi aradın yoksa öyle mi geldi? Mila nereye gidiyorsun tek başına? Bir dakika anneciğim beni de bekle. Aa bak aldı başını gidiyor bu kız ya. Mila neredesin? Nilya ablanı gördün mü anneciğim? Nereye? Mila ne oluyor ya?
Anne ben bu bu karton.
Mila evde biri yok galiba. Işıklar kendi kendine gitti geldi galiba. Ben bir buralara bakayım.
Anne bu karton
Buralarda birileri olabilir mi? Orada burada birileri yok. E burada kimse yok Mila. Aa Nilya var mı anneciğim orada biri? Ne oldu?
Anne bir ses geliyor.
Nereden ses geliyor?
Kalbi gösteriyor.
Anneciğim. Anneciğim yapma. Korktum Mila ya. Kim var orada?
Sakın sakın yapma.
Aa bak karton ket vardı, inanmıyorum ya. Mila anneciğim kim varmış orada görebildin mi? Dur aradan bakalım. Hii, Mila gerçekten karton ket var.
Sakın sakın sakın.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Kapat kapıyı anneciğim kapat. Ay açma.
Anne, anne bir şey geldi.
Ne yapacağız?
Bana söyleyeceğim kosa kosa gelsin. Sonra böyle yere kalırsın böyle.
Mila anladım. Aklıma benim de bir fikir geldi.
Sonra.
Söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Anneciğim fareyi alalım, kapının önüne koyalım. Bakalım fareyi içeri alacak mı almayacak mı? Faremiz nerede? Nerede, nerede bırakmıştık fareyi? Acaba salonda mı bırakmıştık? Hadi gidelim önce fareyi alalım. Sonra da onu kapısına koyalım. Bakalım alacak mı fareyi içeri?
Ve
Hadi, hadi bakalım anneciğim önden yürüsen. Sen koy çünkü ben korkuyorum. Ben fareye dokunamam Mila. Senin gibi dokunamam anneciğim. Hadi bakalım sen koy fareyi oraya. Kapının önüne koy. Yanıma gel anneciğim, buradan gizlice izleyelim. Anneciğim oraya bırak da gel. Korkarım, kapıyı açma anneciğim. Oraya kapının önüne bırak. Evet oraya bırak. Gel şimdi yanıma gel, gizlice izleyelim.
anne ben giydi giydi burada makine.
Evet Mila yanıma gel, gizlice bak.
Kedi var, fare var.
Mila anneciğim kenara çekil de öyle bak anneciğim.
Ben aldım.
Mila kenara çekil demiştim sana.
Evimden gidersen sakın odama gidersin.
Ne yapıyorsun? Mila orada ne yapıyorsun? Kapıyı açıp kapatıyor bu da ya. Mila ben korkuyorum, gelemiyorum yanına. Anneciğim sen benim yanıma gel. Ne yapıyor bu ket orada?
Sakın git buradan.
Ay Mila ne yapıyorsun kete ya? Anneciğim seni yakalamaya çalışıyor Mila. Mila inanmıyorum, seni yakalamaya çalışıyor anneciğim. Sakın elini uzatma bak. Ha Mila, Mila seni şaşırttı. İnanmıyorum. Ne oluyor orada? Mila, Mila. İnanmıyorum. Nilya anneciğim sen de bayıldın mı yoksa? Ablan gitti. İçeriden, içeriden sesler geliyor. Mila orada mısın? Anneciğim kapıyı açsam mı acaba? İçeriden sesler geliyor.
Açamıyorum kapıyı. Mila'nın sesi geliyor. Mila, anneciğim. Anneciğim aç kapıyı. Seni bekliyorum burada. Ya neden geldin Mila içeri, neden girdin? Fare de gitti, Mila da gitti. Nasıl açacağım şimdi ben kapıyı? Mila. Anneciğim orada mısın? Sesimi duyuyor musun Mila? Hadi çık anneciğim.
Anne.
Anneciğim çabuk çık. Çabuk çık.
Anne.
Ay, ay.
Tarkan kedi yüzünden ayağımı koptu.
Gerçekten mi? Peki ne yaptı anneciğim içeride sana?
Beni kırmaladı böyle.
Tırmaladı mı gerçekten? Mila evden nasıl göndereceğiz biz bu keti? Mila bence evden biz kaçalım anneciğim.
Tarkan ket.
Anneciğim evden biz kaçalım. Bu ketle ben aynı evde yaşayamam. Çabuk Nilya'yı da al gel. Mila ben çıkıyorum. Çabuk. Bu odaların falan hali ne böyle ya? Ay bu çocuklar nereye gittiler böyle? Mila neredesin? Aa ne yapıyorsun anneciğim orada sen? Mila ne oldu sana? Mila kardeşin nerede? Mila kardeşin nerede?
Tarkan ket takıldı.
Karton ket mi kaçırdı?
Hı.
Nasıl kaçırdı anneciğim? Ben öteki odadaydım, hiçbir şey duymadım.
Takıldı. Ben duydum bak gitmiş. Sonra da ya kapının benim odama geldi. Odama tırmaladı.
Gerçekten mi? Karton ket mi geldi şimdi buraya kaçırdı?
Sonra oyuncağını kediydi böyle.
İnanmıyorum.
Sonra evimde sonra
Sonra da kaçırdı demek. Çabuk Mila, çabuk ol, çabuk ol, hemen çantanı al. Hemen gitmemiz lazım. Bu karton ketin evini bulmamız lazım Mila. Çabuk tak anneciğim çantanı. Gidelim şu karton ketin evini bulalım ya. Taktın mı anneciğim? Haydi gidelim.
İçinde, içinde de yanına var.
Babam nerede? Babana da haber verelim. Ay Danone mi var? İnanmıyorum. Çabuk çabuk kardeşini bulmamız lazım. Gidelim bu karton ketin. Dur ışıkları falan kapatayım ya. Tamam buradaki ışıkları kapattım. Her şeyi aldık mı Milacığım? Hadi gel anneciğim. Gel çabuk. Ben de çantamı alayım. Hemen gitmemiz lazım. Aç anneciğim kapıyı. Ayakkabılarını giydin mi anneciğim? Anneciğim o skuterı bırak. Hem skuterı hem seni nasıl taşıyayım anneciğim ya? Çabuk gidip bulmamız lazım.
Hayır ben çok, anne ben sıkıntımı almam.
Hadi anneciğim bunu bırakmamız lazım. Bununla gidemeyiz hiçbir yere. Çok yavaş gideriz. Ay gidelim. Şu asansöre bir basalım. Asansör neden aşağıda?
Anne ben buradan çıkacağım.
Karton ket çıkıyor olabilir mi? İnanmıyorum ya. Aşağıya inmiş asansör. Mila o zaman ne yapalım biliyor musun?
Anne
Merdivenlerden mi inelim? Bakalım şöyle etrafta bir karton ket var mı? Buralarda yok. Gel anneciğim ya. Ay, asansör de bir türlü gelmedi. İnanmıyorum ya. Aşağıdan sesler geliyor Mila. Hadi gidelim bakalım, merdivenden inelim o zaman anneciğim. Ay gidelim bakalım. Ay Mila dikkatli inmemiz lazım. Sakın düşmeyelim, tamam mı? Bir de karton keti ararken. Şuradan bir bakayım. Burada orada biri var. Gerçekten karton ket Mila.
merhaba arkadaşım, hemen geldim, kapıyı kapatma.
Ay bay bay. Çabuk koş. Koş anneciğim çabuk, yakalamamız lazım onu ya. Nilya'yı da aldı götürüyor. Çabuk anneciğim acele edelim. Birlikte gidelim. Bulalım şu karton keti.
Anne kafanı eğ böyle.
Anneciğim çabuk olalım çabuk.
Kafanı eğ Gelmez.
Evet vallahi ta yukarıdan gördük karton keti. Neyse Mila çok uzaklaşmış olamaz. Hemen gidelim şunun peşine düşelim. Ay nerelerden nerelerden geçiyor bu karton ket. Mila ne tarafa gitti acaba? Bu tarafa mı gitti? Ya gerçekten buradan gidiyor.
Evet gidiyor. Hemen koşa koşa gidelim.
Çabuk anneciğim. Koşarsak onu yakalayabiliriz galiba.
Evet. Hadi koş koş.
Hemen anneciğim koşmamız lazım.
Hadi koş.
Koşalım. Anneciğim az daha yakalamak üzereyiz. Bakalım nerede ya? Ay bu karton ket gerçekten çok hızlı yürüyormuş. Anneciğim biraz daha koşmamız lazım.
Hadi koş koş koş.
Anneciğim gerçekten karton keti kaybettik. Ne tarafa doğru gitti acaba?
Evet.
Çabuk tut elimi anneciğim, birlikte gitmemiz, bulmamız lazım ya.
Hadi koşalım koş koş.
Koşacağım ama çok hızlı koşamıyorum. Bu karton ket ne tarafa doğru gitti acaba? Sağa mı gitti, sola mı gitti? Nereden bileceğiz ki şimdi ne tarafa doğru gittiğini Mila ya? Nereden bulacağız? Ay gerçekten gece gizlice karton ketin evine gidiyoruz. Lardan çıkmaz sokak oluyor.
Anne.
Buradan gidecek büyük ihtimalle. Hadi anneciğim kenara doğru çık anneciğim. Çık kenara doğru yukarıya. Evet hadi buradan hızlıca gidelim anneciğim. Mila karton ketin evine gizlice gireceğiz. Sonra da Nilya'yı kurtaracağız, tamam mı anneciğim? Anneciğim çabuk dikkatli yürümemiz lazım. Sen kenardan öyle yürü, tamam mı? Ben de bir bakayım bakalım. Ay bu karton keti nereden bulacağız acaba ya? Hiçbir yerde yok Mila.
Anne.
Ben galiba onun evini biliyorum ama.
Benim parkta zıp zıp dere var.
Evet sonra da oraya gideriz ama Nilya'yı kurtarmamız lazım anneciğim önce. Ay ne tarafa gitti? Galiba karton ketin evine bu taraftan gidiliyordu Mila.
Evet.
Sen hatırlıyor musun karton ketin evini?
Hı hı. Hadi gittik.
Çabuk anneciğim hızlı yürüyelim, koşalım.
Buraya saklanalım.
Nereye geldik biz? Ay burası ne çok karanlık Mila. Gitme anneciğim o tarafa doğru. Karton ketin evinin burası olduğuna emin misin? Mila dur bir etraf. Mila galiba karton keti gördüm. Mila anneciğim karşıda olabilir mi? Galiba o tarafa doğru gidiyor.
Anne, buraya saklanalım da.
Gördüm ben onu. Ha bak gördün mü anneciğim sen de? Hadi yürü çabuk karton keti bulmamız lazım. Galiba karşıda gördüm onu. Koş Mila yakalayalım onu, koş. Sen de gördün mü benim gördüğümü? Karton ket oradan yürüyor. Ama etraf çok karanlık. Nereden bulacağız şimdi? Çabuk anneciğim elimi tut sen benim. Elimi tut hemen birlikte gidelim bulalım şu karton keti, tamam mı? Bak gerçekten orada gördüm. Ay gene yok olacak. Mila çabuk hızlı yürümemiz lazım. Nerelere nerelere çıkıyorsun ya?
Ay yok oldu.
Ay nereden bulacağız ya? Gerçekten. Ha, buralarda bir yerde olabilir. Bir bakalım şöyle. Mila gene mi yok oldu bu karton ket? Nereye doğru gitti anneciğim ya? Sen önden git anneciğim, sen önden git. Dur bir gidelim. Dur gizlice bakalım buradan. Mila gel şuradan gizlice bakalım. Gerçekten orada yürüyor.
Hadi gidelim.
Evet.
Koşa koşa gidelim orada.
Evet gördüm ben de orada karton keti anneciğim yürüyor. Hadi çabuk hızlı olalım Mila, koşalım hemen. Gördün mü? Oraya doğru girdi. Hadi gel gidelim biz de bulalım, girelim oraya. Ay nereye girdi? Galiba burasıydı anneciğim, evet. Aa burada kapı şifresi var. Mila kapı açık mı? Kapı açık değil mi?
Ha.
Ay acaba ne ki şifre?
Anne ben atladım.
Mila acaba şifre ne? Sen biliyor musun Mila şifre? Dur bir şeyler deneyeceğim ama bakalım olacak mı acaba? Açılacak mı? Ha Mila kapı açıldı. Gerçekten kapıyı açabildik. Ay girelim bakalım. Aa baksana asansöre biniyor ya, inanmıyorum.
Asansöre bindi. Hadi gel gidelim şimdi kaçıncı kata çıktığına bakacağız. Gel yanıma gel. Gel anneciğim. Buradan bakacağız şimdi acaba kaçıncı kata çıkacak. Ay hareket. Ay burada içeride galiba. Gerçekten burada. Mila gel, gördüm karton keti buradan. Ay yukarıya çıkıyor. Dur Mila ben sana söyleyeceğim şimdi kaçıncı kata çıktı. Burada yazacak. Biz de gideceğiz peşinden. Anneciğim yanıma gel. Korkuyorum ya. Burası çok karanlık bir yer. Mila çabuk yanıma gel. Ay kaçıncı kat? İki, ikinci kata çıktı. Çabuk anneciğim. Çabuk. Geliyorum peşinden. Çabuk ikinci kata çıkalım. Ay burası ne kadar korkunç bir apartman böyle ya. Burası gerçekten Karton Cat'in evi olabilir mi? İnanmıyorum ya. Ay şuradan bir bakalım. Burası mı acaba? Yok burası birinci kat. Bir, bir kat daha çıkacağız. Mila nereye çıktın? Gittin mi anneciğim? Karton Cat orada mı? Ay inanmıyorum ya. Mila, Mila Karton Cat orada mı anneciğim? Dur yok ya, çok yavaş çıkıyorum. Dur bakalım şuradan gidelim. Ne tarafta acaba bunun evi? Gerçekten burası olabilir Karton Cat'in evi. Baksana Nilya'nın bebek arabası da burada. İnanmıyorum. Kapıyı çalalım mı Mila? Hadi çalalım kapıyı. Ay acaba kim çıkacak? Açmıyorlar da kapıyı. İnanmıyorum ya. Ay Karton Cat mi çıkacak Mila? Çok heyecanlandım. Ay gerçekten burada.